Cumhuriyet'in İlk Yüzyılı 1923-2023. Profesör Doktor İlber Ortaylı, İsmail Küçükkaya, Timaş Yayınları. İsmail Küçükkaya sordu, İlber Ortaylı tüm içtenliğiyle cevapladı ve ortaya Türkiye'nin geçmiş ve geleceğiyle ilgilenen, her okurun mutlak okuması gereken bir başucu kitabı ortaya çıktı. Cumhuriyet'in ilk yüzyılına yeni devletimizin yapı taşlarının döşendiği Osmanlı İmparatorluğu'nun modernleşme dönemini anlatarak başlayan eser, Atatürk ve silah arkadaşlarının yetiştiği II. Abdülhamit'in modernlik arayışı içinde geçen yıllarını ama aynı zamanda istibdat günlerini ve buna karşı isyan edip hürriyet arayan genç Osmanlı subaylarının maceralı hayatları. Yeni devletin ilk gününden itibaren çözmeye çalıştığı kadim problemleri, Kürt sorununu, irtica meselesini ve eğitim konusunu. İslamcılıktan milliyetçiliğe, merkez sağdan sosyal demokrasiye bütün siyasal akımları. 1876'dan 1924'e ve 1982'ye anayasa metinlerimizi, bizleri 2023'e taşıyacak yeni anayasa özlemimizi, yani bizi biz yapan ve bugünlere taşıyan önemli tarihsel dinamiklerin konuşulduğu güzel bir çalışmadır. Kısacası İlber Ortaylı'nın kaleminden 1923'ten günümüze, günümüzden 2023'e uzanan bir geçmiş ve gelecek muhasebesi.